Yeni Dünya Düzeni 2. bölüme hepiniz hoş geldiniz. Lucis Trust'ın başkanı, okültist ve Feviyen Alice Bailey Yeni Dünya Düzeni hakkında şunu yazdı. İnsanlığın bölünmüşlüğünün arkasında hakları ve ayrıcalıkları insanın evrimini gözetmek ve insanların kaderlerine rehberlik etmek olan aydınlanmış kişiler vardır. Bunu dünya düşünürlerinin zihinlerine fikir aşılama yoluyla yapıyorlar. Böylece bu fikirler zamanla tanınıyor ve sonunda insan yaşamını kontrol eden faktörler haline geliyor. Yeni Dünya Hizmetkarları grubunun üyelerini bu fikirleri ideallere dönüştürme görevi konusunda eğitiyorlar. Bunlar sırasıyla düşünürlerin arzuladığı hedefler haline geliyor. Daha sonra güçlü orta sınıfa öğretiliyor. Dünya hükümet biçimleri ya da dinleri haline getiriliyor. Böylece yeni dünya düzeninin temeli oluşuyor. 1933'te 33. dereceden Mason ve Başkan Franklin Delano Roosevelt dolar banknotunun arkasına yeni seküler düzeni ya da yeni dünya düzenini tercüme eden Latince Novus Ordo Seclorum'u hala içeren büyük mührü tanıttı. Bundan kısa bir süre sonra 1939'da H.G. Wells tek dünya merkezi hükümetini savunduğu Yeni Dünya Düzeni başlıklı kitabını yazdı ve o kitapta mücadele kesin olarak bir dünya sosyal demokrasisine doğru sürükleniyor gibi görünse de bunun verimli ve yararlı bir dünya sistemi haline gelmesinden önce hala çok büyük gecikmeler ve hayal kırıklıkları yaşanabilir. Mihracelerden milyonerlere ve puka sahiplerinden güzel hanımlara kadar sayısız insan yeni dünya düzeninden nefret edecek. Onun gelişiyle tutkularının ve hırslarının hayal kırıklığına uğramasından mutsuz olacak ve onu protesto ederek ölecekler. Yeni dünya düzeni vaadini değerlendirmeye çalıştığımızda çoğu oldukça kibar ve zarif görünüşlü insanlardan oluşan hoşnutsuz bir kuşağın sıkıntısını da aklımızda tutmalıyız. 1940 yılında Carnegie Uluslararası Barış Vakfı, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi üzerine uygulanacak dünya düzeni için özel planlar ve bir dünya federasyonu hakkındaki fikirleri içeren Yeni Dünya Düzeni'ni yayınladı.
28 Haziran 1945'te İkinci Dünya Savaşı'nın atomik sona ermesinden 6 hafta önce 33. Başkan ve 33. derece Mason Harry Truman Dünya Hükümeti söylemini onayladı. Bizim bir Birleşik Devletler Cumhuriyeti'nde geçinmemiz ne kadar kolaysa ulusların da bir dünya cumhuriyetinde geçinmesi o kadar kolay olacaktır. Daha sonra 24 Ekim 1945'te Birleşmiş Milletler Şartı yürürlüğe girdi ve yeni başlayan Dünya Hükümet Organı kuruldu. Alex Jones şöyle yazdı. Seçkinler bir kez daha insanlığı belirli bir yıkımdan yalnızca dünya yönetiminin kurtarabileceğini ve bu kez seçkinlerin kendi dünya yapılarını kurmayı başarabileceklerini iddia etti. Nisan 1945'te İkinci Dünya Savaşı'nın galipleri tarafından Birleşmiş Milletler kuruldu. Birleşmiş Milletler Kompleksi New York'ta John D. Rockefeller tarafından bağışlanan arazi üzerine inşa edildi. Seçkinlerin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üsleri olarak Birleşmiş Milletleri kurmasından kısa bir süre sonra yeni kurulan Dünya Konseyi planlarının bir sonraki aşaması olan kıtasal süper devletlerin aşamalı olarak oluşturulması üzerinde hızla çalışmaya başladı. Üçlü planlarının ilk adımı Avrupa Birliği'nin kurulmasıydı. Avrupa'yı birleştirmek birçok kez denendi ve başarılı olamadı. Napolyon ve Hitler'in güç kullanarak hedeflerine ulaşmayı başaramadığı yerlerde küreselciler gizlilik kullanarak başarılı olacak. Fritz Springmeier şöyle yazdı. İkinci Dünya Savaşı aslında Amerika'nın bir dünya barışı koruma kurumu olan Birleşmiş Milletleri kabul etmesini kolaylaştırdı. ABD, Uluslar Ligi'nde böyle bir kurum oluşturmaya yönelik ilk girişimi reddettikten sonra Illuminati, Batı toplumunu küreselciliğin benimsenmesi yönünde etkilemeye yardımcı olabilecek Rothschild'ların finanse ettiği yuvarlak masa gruplarının bir kolunu oluşturmaya karar verdi. George Orwell 1948'de gelecek olan büyük biraderlerin kontrol şebekesi gözetleme toplumlarını konu alan bir başka yarı kuramsal roman olan 1984'ü yazdı. George Orwell şöyle söylemiş: Geleceğin bir resmini istiyorsanız bir insanın yüzüne sonsuza kadar basan bir çizme hayal edin. 7 Şubat 1950'de Franklin Delano Roosevelt'in mali danışmanı uluslararası bankacı James Paul Warburg, Amerika Birleşik Devletleri Senatosu Dış İlişkiler Komitesi önünde şunları söyledi. Beğensek de beğenmesek de bir dünya hükümetine sahip olacağız. Tek soru dünya hükümetinin fetihle mi yoksa rızayla mı sağlanacağıdır.
2 gün sonra Senato Dış İlişkiler Alt Komitesi, Birleşmiş Milletler Tüzüğü'nün gerçek bir dünya hükümeti anayasası sağlayacak şekilde değiştirilmesi gerektiğini belirten 66 numaralı Senato eş zamanlı kararını sundu. 1952'de küreselci ve 300 kişilik komite üyesi Bertrand Russell, Bilimin Toplum Üzerindeki Etkisi adlı kitabını yazdı. Wells gibi Russell da dünya hükümeti ve geleceğin bilimsel diktatörlükleri hakkında kapsamlı yazılar yazdı. Bertrand Russell şöyle yazdı. Tek bir dünya hükümetinin psikolojik bir zorluğu olduğunu itiraf etmek gerekir. Tekrar ediyorum, geçmişteki toplumsal uyumun başlıca kaynağı savaştı. Birlik duygusuna ilham veren tutkular nefret ve korkudur. Bunlar fiili veya potansiyel bir düşmanın varlığına bağlıdır. Bana öyle geliyor ki bir dünya hükümeti şu anda savaşta olan bir ulusa ilham veren kendiliğinden sadakatle değil, yalnızca güç kullanılarak ayakta tutulabilir. Bugünlerde bir hükümetin bilimsel tekniğin olmadığı dönemde herhangi bir hükümetin olabileceğinden çok daha baskıcı olması mümkündür. Propaganda hükümeti ikna etmeyi kolaylaştırırken salonların ve kağıtların kamuya ait olması karşı propagandayı zorlaştırıyor ve modern silahlanmanın etkinliği halk ayaklanmalarını imkansız hale getiriyor. Modern bir ülkede silahlı kuvvetlerin en azından önemli bir bölümünün desteğine sahip olmadığı sürece hiçbir devrim başarılı olamaz. Ancak silahlı kuvvetlere ortalama işçininkinden daha yüksek bir yaşam standardı sağlanırsa sadık tutulabilir ve bu sıradan emeğin yozlaşmasına yönelik atılan her adımla daha da kolaylaşır. Böylece sistemin kötülükleri dış baskılardan bağımsız olarak sistemin istikrar kazanmasına yardımcı olacaktır. Böyle bir rejimin uzun süre devam etmemesi için hiçbir sebep yok. Evrensel doğum kontrolünü güvence altına alan bir dünya hükümeti olmadığı sürece bilimsel bir dünya toplumu istikrarlı olamaz. Zaman zaman büyük savaşlar olması gerekir. Bir aşamada bir güç veya güçler grubu galip gelmedikçe ve silahlı kuvvetler tekeline sahip tek bir dünya hükümeti kurmaya başlamadıkça yenilginin cezası yaygın olarak açlıktan ölümdür. Bilimsel savaş imkansız hale gelinceye, yani bilim yok oluncaya kadar medeniyet seviyesinin düşmesi gerektiği açıktır. Russell'ın kitabından kısa bir süre sonra diğer 300 kişilik komite üyesi Aldous Huxley, uyuşturulmuş vatandaşların köleliklerini seven, gülümseyen depresifler olarak tanımladığı gelecekteki farmakolojik bilimsel diktatörlük hakkında Cesur Yeni Dünya adlı kitabı yazdı.
Bütün bunlar Aldous Huxley'nin büyük babası Darwin'in Bulldog olarak bilinen bir başka 300 kişilik komite üyesi Thomas Henry Huxley'in fikriydi. Çünkü o evrimi ve bilimciliği şiddetle savundu. H.G. Wells her iki Huxley'i de tanıyordu ve Thomas Henry'yi akıl hocası olarak görüyordu. 1959'da Aldous Huxley, Cincinnati Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde Son Devrim adlı son halka açık konuşmalarından birini yaptı. Şöyle söyledi: Gelecek nesillerde kulluğu sevdirecek, deyim yerindeyse gözyaşı dökmeden diktatörlükler üretecek farmakolojik bir yöntem bulunacak. İşte bu tam manasıyla tüm toplumlar için bir tür acısız toplama kampı yaratmak. Böylece insanlar aslında özgürlükleri ellerinden alınırken bunun tadını çıkarmış olacak. Çünkü her türlü isyan arzusundan uzakta olacaklar. Propaganda yoluyla beyin yıkama ya da farmakolojik yöntemlerle geliştirilmiş beyin yıkama ve bu son devrim gibi görünüyor. Eski diktatörler bilimsel bir diktatörlük altında tebaalarına asla yeterli ekmek, yeterince mucize ve gizem sağlayamadıkları için düştüler. Eğitim ise gerçekten işe yarayacaktır. Çoğu erkek ve kadın köleliklerini sevecek şekilde büyüyecek ve asla devrimi hayal etmeyecektir. Tamamen bilimsel bir diktatörlüğün devrilmesi için iyi bir neden yok gibi görünüyor. 1962 tarihli Federalizmin Geleceği adlı yayınında New York'un soylu valisi ve CFR üyesi Nelson Rockefeller yeni dünya düzenini destekledi. Oradan bir alıntı. Ulus devlet, uluslararası siyasi görevlerini yerine getirme konusunda giderek daha az yetkin hale geliyor. Ve bunlar bizi yeni bir dünya düzeninin gerçek inşasına doğru güçlü bir şekilde ilerlemeye iten nedenlerden bazıları. Belki o zaman özgür dünyanın federal yapısının temellerinin gelişeceğinin farkına varabiliriz. Yıllar sonra 26 Temmuz 1968'de başkanlık için kampanya yürüten Nelson Rockefeller ilgili basına şunu söyledi. Başkan olarak yeni bir dünya düzeninin uluslararası düzeyde yaratılması için çalışacağım. Soy Başkanı ve CFR üyesi Richard Nixon, Ekim 1967'deki dış ilişkilerde şöyle diyordu. Asya bölgesel düşüncesinin gelişen tutarlılığı, sorunları ve bağlılıkları bölgesel terimlerle değerlendirme eğilimine yansıyor. Kalkınma ihtiyaçlarına ve yeni bir dünya düzeninin gelişimine bölgesel yaklaşımlar geliştiriyorlar. 1969'da New York'tan ilk siyahi kongre üyesi Adam Clayton Powell Jr. David Frost Show'da gizli hükümetle ilgili ihbarda bulundu. Programda şöyle dedi.
Muhtemelen her şeyi halka açıkladığım için öldürüleceğim. Ve bundan çok kısa bir süre sonra gerçekten şüpheli bir şekilde öldü. Canlar dostlar, çok kısa bir duyurudan sonra videomuz devam edecek. Hiçbir yere ayrılmayın. Artık tüm videolarımızı toparlayıp yeni açtığımız Düşünen İnsan Özel adlı kanalımıza taşımaya başladık. Sizleri şu an ekrandaki butondan ya da açıklamalar bölümündeki bağlantıya giderek sadece videoların olacağı yeni kanalımıza abone olmaya davet ediyorum. Canlı yayınlar, sürpriz konuk ve sohbet köşeleriyle bizler yine sizlerle bu kanalda olmaya devam edeceğiz. Hadi şimdi videoya hep beraber devam ediyoruz. Zbigniew Brzezinski eski bir ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı, Üçlü Komisyon kurucu ortağı, CFR, Roma Kulübü ve 300'ler Komitesi üyesidir. Polonyalı siyah soyluların eski dünya düzeninin soyundan ve Henry Kissinger'ın ortağıdır. Brzezinski, Teknotronik Çağı başlıklı 1970 tarihli kitabında küreselcilerin diktatörlük kontrol şebekesine geleceğini tasavvur etti. Yazıdan bir alıntı. Yakında her vatandaşın neredeyse sürekli gözetim altına alınması ve vatandaşla ilgili en kişisel bilgileri içeren eksiksiz dosyaların güncel tutulması mümkün olacak. Bu dosyalar yetkililer tarafından anında geri alınabilecek. Güç, bilgiyi kontrol edenlerin eline geçecek. Mevcut kurumlarımızın yerini kriz öncesi yönetim kurumları alacak. Görevi olası sosyal krizleri önceden tespit etmek ve bunlarla başa çıkacak programlar geliştirmek olacaktır. Bu önümüzdeki birkaç on yılda teknotronik çağa doğru eğilimleri teşvik edecektir. Bildiğimiz siyasi prosedürlere daha da az yer bırakan bir diktatörlük. Nihayet yüzyılın sonuna bakıyoruz. İnsanda biyokimyasal zihin kontrolü ve genetik müdahale olasılığı. İnsan gibi işlev görecek ve onlar gibi akıl sahibi olan varlıkların da bu listeye dahil edilmesi bazı zor soruların ortaya çıkmasına sebep olabilir. John Kuhlman yazdı. Brzezinski, bu ülkenin geleceğiyle ilgilenen her Amerikanlının okuması gereken Teknotronik Çağ başlıklı bir kitabın yazarıdır. Roma Kulübü tarafından sipariş edilen kitap, gelecekte Amerika Birleşik Devletleri'ni kontrol etmek için kullanılacak usul ve yöntemlerin açık bir duyurusudur. 300 kişilik komite adına konuşan Brzezinski, ABD'nin öncekilerden farklı bir döneme girdiğini, kolaylıkla diktatörlüğe dönüşebilecek bir teknotronik çağa doğru ilerlediğimizi söyledi. Brzezinski, toplumumuzun artık eğlence odaklı bir bilgi devrimi içinde olduğunu söyledi. Seyirci gösterisinin giderek amaçsızlaşan bir kitle için afyon sağlayan spor etkinliklerinin televizyon tarafından doyurulması. Brzezinski başka bir kahin ve peygamber miydi? Geleceği görebiliyor muydu?
Cevap: hayır. Kitabında yazdıkları 300'ler Komitesi'nden kopyalanmış planı uygulamak üzere Roma Kulübü'ne verilmişti. Dış İlişkiler Konseyi dergisinin Nisan 1974 sayısında Dış İlişkiler üyesi Richard N. Gardner şunu yazdı. Yeni dünya düzeni yukarıdan aşağıya değil, aşağıdan yukarıya doğru inşa edilmek zorunda kalacak. William James'in ünlü gerçeklik tanımını kullanırsak büyük, gürleyen, uğultulu bir kafa karışıklığı gibi görünecek. Ancak ulusal egemenliğin parça parça aşındırılmasına yönelik bir son, eski moda cepheden saldırıdan çok daha fazlasını başaracaktır. Henry Kissinger, Ekim 1975'te Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada şunları söyledi. Ülkemin tarihi, Bay Başkan bize çeşitliliğe değer verirken birlik oluşturmanın mümkün olduğunu söylüyor. Bu ortak eylem, bu salonda gördüğümüz ırkların çıkarları ve inançlarının çeşitliliğine rağmen mümkündür. İlerleme, barış ve adalet ulaşılabilirdir. Bütün halklara ve hükümetlere şunu söylüyoruz. Yeni bir dünya düzenini birlikte şekillendirelim. Daha sonra 24 Ekim 1975'te Philadelphia Dünya İşleri Konseyi, Temsilciler Meclisi ve Senato'nun 125 üyesi tarafından imzalanan Karşılıklı Bağımlılık Deklarasyonu'nu yayınladı. Deklarasyonda şöyle yazıyordu. Tarih boyunca yok olma tehlikesi insanoğluyla karşı karşıya kaldığında Amerika Birleşik Devletleri halkının tüm ulusların halklarıyla karşılıklı bağımlılıklarını ilan etmesi, bu ilkeleri benimsemesi ve insanlığın medeniyet içinde hayatta kalmasını sağlayacak kurumları inşa etmesi gerekmektedir. 200 yıl önce atalarımız yeni bir millet ortaya çıkardılar. Şimdi yeni dünya düzenini ortaya çıkarmak için başkalarıyla birleşmeliyiz. Ayrıca 1975 yılında Richard A. Falk, Adil Bir Dünya Düzeninin Yaratılması Üzerine adlı bir kitap yazdı. Kitabın Yeni Dünya Düzenine Doğru başlıklı bölümünde mütevazi yöntemler ve radikal vizyonlar yer alıyor. Falk şöyle yazdı. Mevcut düzen çok hızlı bir şekilde bozuluyor ve asıl belirsizlikse insanlığın yeni bir dünya düzeninin şekillenmesinde olumlu bir rol üstlenip üstlenmeyeceği ya da pasif bir duruşla çöküşü beklemeye mahkum olup olmayacağıdır. Yeni bir düzenin en geç gelecek yüzyılın başlarında doğacağına inanıyoruz. Ve eskilerin ölüm çığlıklarıyla yeninin doğum sancıları insan türü için bir deneme zamanı olacak.
İhbarda bulunan bir başka kongre üyesi de Sovyetler tarafından şüpheli bir şekilde düşürülen uçakta öldürülen Larry P. McDonald'tı. Larry P. McDonald 1976'da şöyle söyledi. Rockefeller'ların ve müttefiklerinin amacı süper kapitalizm ile komünizmi aynı çadır altında birleştiren tek bir dünya hükümeti yaratmaktır. Hepsi onların kontrolü altında. Komployu mu kastediyorum? Evet, komployu kastediyorum. Böyle bir komplonun uluslararası düzeyde nesiller boyunca planlama açısından eski, niyet bakımındansa inanılmaz derecede kötü olduğuna inanıyorum. Senatör Daniel Inouye 1977'de şöyle söyledi. Kendi hava kuvvetlerine, kendi donanmasına, kendi bağış toplama mekanizmasına ve ulusal çıkarlarla ilgili kendi fikirlerini takip etme yeteneğine sahip şaibeli bir hükümet var. Tüm kontrol ve dengelerden bağımsız ve kanunun kendisinden bile bağımsız. Aralık 1988'deki Birleşmiş Milletler konuşmasında Mihail Gorbaçov şunları söyledi. Daha fazla küresel ilerleme artık yalnızca yeni bir dünya düzenine doğru harekette evrensel konsensüs arayışıyla mümkündür. Wall Street Journal'ın Eylül 1990 tarihli sayısında Richard Gephardt şunları yazmıştı. Orta Doğu'daki mevcut savaş gölgelerinin ötesinde güçlerin saldırganlığını caydırmak ve durdurmak için birlikte çalıştığı yeni bir dünya düzenine doğru ilerlemeyi görebiliriz. Bu tam olarak Franklin Roosevelt ve Winston Churchill'ın savaş sonrası dönem için barış vizyonuydu. Başkan George Bush 11 Eylül 1990'daki kongre konuşmasında şunları söyledi. Basra Körfezi'ndeki kriz yeni bir dünya düzeninin ortaya çıkabileceği bu sıkıntılı zamanlardan tarihi bir işbirliği dönemine doğru ilerlemek için ender bir fırsat sunuyor. Ocak 1991'de Başkan George Bush şunu söyledi. İçimizdeki ahlaki pusulanın emirlerini takip etmezsek ve insan yaşamını savunmazsak bu kanunsuzluk şu anda gördüğümüz yeni dünya düzeninin barışını ve demokrasisini tehdit edecektir. Bu uzun zamandır hayalini kurduğumuz vizyon için hepimiz çok uzun süre çalıştık. Ocak 1991'de New York Times'ta A.M. Rosenthal şunu yazdı. Ancak zaman geçtikçe Bay Bush'un zihninde yeni dünya düzeninin Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği arasındaki hedef ve çıkarların yakınlaşması üzerine kurulduğu açıkça ortaya çıktı. O kadar güçlü ve kalıcı ki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi aracılığıyla bir ekip olarak çalışacaklar. George McGovern şunu yazdı. Aşağıdaki adımları atacağına söz veren bir başkan adayını desteklerdim. Savaşın sonunda Basra Körfezi'nde kapsamlı bir Orta Doğu çözümü ve Pax Americana'ya değil daha güçlü bir Birleşmiş Ulus ve Dünya Mahkemesi ile hukuk yoluyla barışa dayalı yeni bir dünya düzeni için baskı yapılıyor. Başkan Bush 11 Eylül 1991'de sendikanın durumu konuşmasında şunları söyledi.
Tehlikede olan şey birden fazla küçük ülkedir. Ama bu büyük bir fikir. İnsanlığın evrensel emellerine ulaşmak için farklı ulusların ortak amaçta bir araya geldiği yeni bir dünya düzeni. Barış ve güvenlik, özgürlük ve hukukun üstünlüğü, beşinci hedefimiz olan bu sıkıntılı zamanlardan yeni bir dünya düzeni ortaya çıkabilir. Artık yeni bir dünya düzeninin gerçek ihtimalinin bulunduğu yeni bir dünyanın ortaya çıktığını görebiliriz. ABD Büyükelçisi David Funderburk 1991'de şunları söyledi. George Bush etrafını tek dünya hükümetine inanan insanlarla çevreliyor. Sovyet sistemi ile Amerikan sisteminin yakınlaştığına inanıyorlar. Bunu sağlayacak araç Birleşmiş Milletler'dir. 166 üye devletin çoğunluğu sosyalist, ateist ve Amerikan karşıtıdır. Strobe Talbott şunları yazdı. Gelecek yüzyılda bildiğimiz şekliyle uluslar geçerliliğini yitirecekler. Tüm devletler tek bir küresel otoriteyi tanıyacak. Ulusal egemenlik o kadar da iyi bir fikir değildi sonuçta. 1992'de George Bush şöyle söyledi. Amerikan halkının bundan sonra bağlılık sözü vereceği Birleşmiş Milletler şartında yer alan kutsal ilkelerdir. Fas hükümeti tarafından Nisan 1994'te New York Times'ta yayınlanan tam sayfa bir ilanda şunlar yazıyordu. Yüzyılımızın en iddialı ticaret müzakerelerinin sonucuna işaret eden Uruguay turunun son perdesi, Fas'ta yeni dünya düzeninin üçüncü direği olan Dünya Ticaret Örgütü'nün yanı sıra Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Para Fonu'nu doğuracak. 1994 yılında Henry Kissinger şunları söyledi. Yeni dünya düzeni ABD'nin katılımı olmadan gerçekleşemez. Çünkü biz en önemli bileşeniz. Evet, yeni bir dünya düzeni kurulacak ve ABD'yi algılarını değiştirmeye zorlayacak. David Rockefeller 23 Eylül 1994'te Birleşmiş Milletler Büyükelçisi'nin yemeğinde şunları söyledi. Küresel bir dönüşümün eşiğindeyiz. İhtiyacımız olan tek şey doğru büyük kriz ve uluslar yeni dünya düzenini kabul edecek. Arthur Schlesinger Jr. Temmuz 1995'te CFR'ın dış ilişkilerinde şunu yazdı. Bedelini kanla, sözle ve parayla ödemeden yeni bir dünya düzenine ulaşamayacağız. Birleşmiş Milletler Dünya Sağlık Örgütü'nün direktörü Brock Chisholm şunları söyledi. Tek bir dünya hükümetine ulaşmak için insanların zihinlerinden bireyselliklerini, aile geleneklerine bağlılıklarını ve ulusal kimliklerini ortadan kaldırmak gerekir.
1998'de Brzezinski Büyük Satranç Tahtası adlı başka bir kitap yazdı. Kitapta dünyanın seçkinlerinin kontrolünü bir satranç oyununa benzetmiş ve Afgan terör saldırılarını ve Amerikan polis devletinin yükselişini doğru bir şekilde öngörmüştü. Alex Jones şöyle söyledi. Ulusal Güvenlik Danışmanı Brzezinski'den Jimmy Carter'a kadar uzanan onlarca yıldır yeni dünya düzeninin derebeyleri bu örgütleri besliyor ve yaratıyor, onları finanse ediyor ve Amerika'ya saldırmaları için eğitiyorlardı. David Rockefeller ve küresel sistemin diğer aydınlarıyla birlikte Üçlü Komisyon'un kurucu ortağı Brzezinski aslında 1998 tarihli Büyük Satranç Tahtası adlı kitabında Amerika'nın Afganlılar tarafından nasıl saldırıya uğrayacağıyla övünüyordu. Daha sonra Orta Asya'da dünya hükümeti için bir savaş gerçekleşecek ve bu ABD'de ulusal kimlik kartlarının ve bir polis devletinin uygulamaya konması için gerekçe olarak kullanılacaktı. Brzezinski'nin kitabına göre şu anda olup biten her şey onlarca yıl önce planlanmıştı. Brzezinski'nin kitabı Amerika'nın imparatorluğun temel kurallarına uyarak nasıl hayatta kalması gerektiğini ve imparatorluğun hegemonyasının arkasında halkı harekete geçirmek için dış düşmanlara nasıl ihtiyaç duyulduğunu açıklamaya devam ediyor. CFR üyesi Gary Hart, Pentagon'a ve Dünya Ticaret Merkezi'ne düzenlenen 9/11 saldırılarından sadece 3 gün sonra C-SPAN'da şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın bu felaketi kullanarak babasının söylediği bir sözü hayata geçirme şansı var ve bu da yeni bir dünya düzenidir. David Rockefeller 2002'deki anılarında tek dünya düzeni için diğer küreselcilerle komplo kurduğunu açıkça itiraf etti. Hatta bazıları bizim Rockefeller ailesinin gizli bir grubun parçası olduğumuza, Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarına karşı çalıştığımıza, ailemi ve beni enternasyonalist olarak nitelendirdiğimize ve daha bütünleşmiş bir küresel, ekonomik, siyasi ve sosyal yapı inşa etmek için dünya çapında başkalarıyla komplo kurduğumuza inanıyor. Yani tek bir dünya devleti. Eğer suçlama buysa ben suçluyum ve bundan gurur duyuyorum. Papa II. John Paul 1 Ocak 2004'teki Dünya Barış Günü konuşmasında şu alıntıyı yapmıştı. İnsanlar yeni bir uluslararası düzene olan ihtiyacın giderek daha fazla farkına varıyor. Al Gore'un başarısıyla birlikte uygun yarı gerçekler olarak adlandırılması gereken uygunsuz bir hakikat filmi. Küreselciler, Birleşmiş Milletler Paneli'nin IPCC yani Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nden zayıf bilimi sayesinde bir dünya karbon vergisinin bizi küresel ısınmadan kurtaracağına ikna etmeyi umuyorlar.
2007 yılında İngiltere Başbakanı Gordon Brown şunları söyledi. İklim değişikliği kriziyle baş etmek için yeni bir dünya düzenine ihtiyaç var. Ve Al Gore, Dünya ve Denge adlı kitabında dünyaya ve insanlara yardım edecek küresel bir planın kehanetinde bulunuyor. O kitaptan kısa bir alıntı. Tüm insanlığın dünyanın dört bir yanındaki yoksulluğun, acının ve çevresel yıkımın nedenlerini ele alacak küresel bir planı ve gündemi hayal edeceği bir zamana yakınız.